İhale TV'ye hoş geldiniz.
İhale TV'ye hoş geldiniz.
İhale TV'ye hoş geldiniz.
Merhaba, ben Avukat Işıl Kılıç. Yeni bir bilgilendirme videosu ile karşınızdayım. Yapım işleri uygulamalarında birçok yüklenici haksız hakediş kesintisine uğramaktadır. Ancak bu haksızlığa karşı nasıl önlem alınabileceği bilinmemektedir. Bu bilgilendirme videosunda sizlere hak kaybına uğramamak için gerekli olan ihtirazi kayıt uygulamasından bahsedeceğim. İhtirazi kayıt uygulamasını anlatırken ise sırayla haksız hakediş kesintilerinin nasıl meydana geldiğinden, ihtirazi kayıtın tanımından, geçici hakediş raporlarından ve bu geçici hakediş raporlarına nasıl ihtirazi kayıt koyulacağından, ayrıca kesin hakediş raporlarından ve kesin hakediş raporlarına nasıl ihtirazı kayıt koyulacağından bahsedeceğim. Bilgilendirmemize haksız hakediş kesintilerinin nasıl meydana geldiğinden bahsederek başlayalım. Geçici veya kesin hakedişlerdeki hesap kesme işlemlerinde idare, hesaplamayı yüklenici veya vekili ile birlikte yapması gerekirken, uygulamada bu işlemi tek başına yaparak eksik ve kusurlu hesaplama yapabilmektedir. Böylelikle de yükleniciyi haksız hakediş kesintilerine maruz bırakmaktadır. İşte bu yüzden haksız hakediş kesintilerine uğramamak için hakediş raporlarına ihtirazi kayıt koyulmalıdır. Peki ihtirazi kayıt nedir? Yapım işlerinde ihale dokümanı arasında yapım işleri genel şartnamesi bulunmaktadır. Bu şartname hükümleri hakediş kesintilerinde hak kaybına uğrayan veya uğradığını iddia eden yüklenicilerin usulüne göre ihtirazı kayıt koymalarını, aksi durumda yapılan işlemi olduğu gibi kabul etmiş sayılacaklarını düzenlemektedir. İhtirazi kayıt, yüklenicinin hak edişlerde sözleşmeye uygun olarak gerçekleştirdiği işler karşılığında hakkını korumak isteyip sunduğu beyandır. Bu beyan ifa anına kadar yüklenici veya kendisinin temsilcisi tarafından koyulabilir. Yüklenici ihtirazi kayıt ileri sürmezse idarenin düzenlediği hakediş raporunu aynen kabul etmiş olur. Bu yüzden de ihtirazi kaydın idarenin yapacağı haksız uygulamalara karşı yükleniciler tarafından adli makamlar nezdinde hak arama aracı olduğu söylenebilir. Hakediş raporlarının ne şekilde düzenleneceğinden bahsedelim.
Düzenlenme şekli Yapım İşleri Genel Şartnamesi'nin 39 ve 40. maddelerinde geçici ve kesin hakediş raporları başlıkları altında yer almaktadır. İlgili maddelerde hakediş raporlarının düzenleniş yöntemine dair hükümlere, geçici ve kesin hakediş raporlarının hukuki niteliklerine ve diğer düzenlemelere yer verilmiştir. Geçici hakediş raporlarının hangi süreler içerisinde ve hangi usullerle düzenleneceği Yapım İşleri Genel Şartnamesi madde 39'da düzenlenmiştir. Buna göre birim fiyat esasına göre yapılan işlerin bedellerinin ödenmesinde sözleşmeye ekli birim fiyat teklif cetvelinde yazılı veya sonradan düzenlenen yeni birim fiyatlar ile metrajlarından hesaplanan iş kalemi miktarları çarpılır. Bunun üzerinden hesaplanan tutardan sözleşmedeki kayıtlara ve ilgili kanunlara göre yapılacak kesintiler de çıktıktan sonra sözleşmenin ödemeye ilişkin hükümleri çerçevesinde yükleniciye ödeme yapılır. Anahtar teslimi götürü bedel esasına göre yapılan işlerin bedelleri, ihale dokümanında öngörülen ilerleme yüzdeleri üzerinden sözleşmesinde ve eklerinde yazılı esaslara göre ödenir. Karma sözleşmelerde yapılan işlerin bedellerinin ödenmesinde her kısım için kendi düzenlemesi uygulanır. Yani birim fiyat teklif alınan iş kısımlarında kendi düzenlemesi, anahtar teslimi götürü bedel yapılan iş kısımlarında bu kısmın kendi düzenlemesi uygulanır. Geçici hakediş raporları yüklenicinin başvurusu üzerine sözleşme veya eklerinde aksine bir hüküm bulunmadıkça her ayın ilk 5 iş günü içerisinde düzenlenir. Yüklenici başvurmadığı takdirde idare en çok 3 ay içinde tek taraflı olarak hakediş düzenleyebilir. Gelecek yıllara sari olmayan sözleşmelerde yaptırılan işler için son hakediş raporu bütçe yılının sonuna rastlayan ayın 20. günü düzenlenir. Yapım işlerinde geçici hak edişlerle yükleniciye ödenecek tutar sözleşmede belirtilen şekilde hesaplanır. Bu yöntemle sözleşme hükümleri doğrultusunda yükleniciden kesilmesi gereken kalemler belirlenir. Hak edişte hem yükleniciye ödenmesi gereken ücret şeklinde artı değerler hem de kesilmesi gereken eksi değerler bulunur. Taraflar arasındaki uyuşmazlık bu iki kalemden ayrı ayrı doğabileceği gibi her iki kalemde birlikte de oluşabilir.
Artı değerler olarak gerçekleştirilen imalat veya ihzaratın miktarı, yani metraj hesaplamaları, nakliye mesafeleri, fiyat farkı uygulaması, yeni fiyat tespiti ve süre uzatımı örnek verilebilir. Eksi değerler olarak ise ceza kesintisi, ek kesin teminat kesintisi, vergi kesintisi gibi kalemlerdir. Geçici hakediş raporunda bu iki değerin bir kısmında veya tamamında hata olduğunu düşünen yüklenici ihtirazi kayıt koymalıdır. Düzenlenen hakediş raporunun işleme konulabilmesi için yüklenici veya vekili tarafından imzalanmış olması gerekir. Geçici hakediş raporlarına nasıl ihtirazi kayıt koyulacağı çok önemlidir. Geçici hakediş raporunda hak kaybına uğradığını düşünen yüklenici, karşı görüşlerinin neler olduğunu, dayandığı gerekçeleri, idareye vereceği ve bir örneğini de hakediş raporuna ekleyeceği dilekçesinde açıklar. Hakediş raporunun idareye verilen ilgili tarihli dilekçemde yazılı ihtirazı kayıtla cümlesini yazarak imzalaması gereklidir. En önemlisi ise hak kaybına uğrayan yüklenicinin hak edişin kendisine ödendiği tarihten başlamak üzere en çok 10 gün içinde itirazını yazılı olarak bildirim zorunluluğudur. Bu konudaki Yargıtay'ın görüşü ise konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacaktır. Yargıtay'ın içtihatlarında yüklenicinin ara hak edişlere itirazı bulunması halinde karşı görüşlerinin neler olduğunu ve dayandığı gerekçeleri idareye vereceği ve bir örneğinde hakediş raporunu ekleyeceği dilekçesinde belirtmesi gerektiği, ayrıca hakedişleri idareye verilen ilgili tarihli dilekçemdeki ihtirazi kayıtlı cümlesini yazarak imzalaması gerektiği, aksi takdirde yüklenicinin hak edişi olduğu gibi kabul etmiş sayılacağı şeklinde karar verilmiştir. Geçici hakediş raporlarında ihtirazi kayıt koyulmasının aranmayacağı durumlardan bahsedelim. Düzenlenen hak edişte yüklenicinin kusursuz olarak gerçekleştirdiği herhangi bir imalat hiç girilmemişse, yüklenicinin ihtirazi kayıt koyması beklenilmeden devam eden geçici hak edişlerde veya kesin hak edişte idarenin yapmış olduğu maddi hata giderilir. İhzarat bedeli ödemelerinde de yüklenicinin ihtirazı kayıt koyması gerekli değildir. Sözleşme dışı yapılan fazla imalatlara ihtirazi kayıt konulmasa bile sonradan talep edilebilir. Sözleşmenin ekleri arasında yapım işleri genel şartnamesi sayılmamışsa, bu şartnamenin aradığı usulde ihtirazi kayıt konulması gerekmez.
İhtirazı kayıt konusunda açılmış bir dava bulunması durumunda açılan dava ihtirazi kayıt niteliğindedir. Geçici hakediş raporuna aynı durumdan dolayı yeniden itirazı kayıt konulması gerekmez. Bilgilendirme videomuzun bu bölümünde ise kesin hakedişlerdeki itirazı kaydı açıklayalım. Kesin hakediş raporunun ne şekilde düzenleneceği sözleşmenin esasına göre değişmektedir. Birim fiyat esaslı sözleşmelerde işin geçici kabulü yapıldıktan sonra kesin hakediş raporunun düzenlenmesine esas olacak kesin metraj ve hesapların tamamlanmasına başlanılır. Bunlar bir asılı olmak üzere en az 3 suret halinde düzenlenir. Yüklenicinin kesin hakediş raporunun düzenlenmesinde geçici hakediş raporundaki rakamlara itibar edilmez. Nihai hesaplamalar sonucunda bulunan miktarlar esas alınır. Anahtar teslimi götürü bedel sözleşmelerde ise kesin hakediş raporu düzenlenmesine işin geçici kabul yapıldıktan sonra başlanır ve sözleşme ile eklerinde öngörülen hükümler çerçevesinde kesin hesap işlemleri gerçekleştirilir. Karma sözleşmelerde işin götürü bedel ve birim fiyat teklif esas alınan kısımlarına her birinin kendi hükmü uygulanır. Peki, kesin hakediş raporuna haksız kesinti yapılmaması için itiraz kayıt nasıl konulur? İtiraz kayıtının nasıl konulacağı ilgili şartnamenin 40. maddesinde düzenlenmiştir. İlgili düzenlemeye göre kesin hesapların idareye tesliminden sonra idarece incelenmesi sırasında yapılabilecek değişikliklere yüklenicinin bir itirazı olursa itirazlarının yerlerini de açıkça belirtmek suretiyle bu husustaki görüşlerinin neler olduğunu ve dayandığı gerekçeleri 39. maddedeki usuller çerçevesinde dilekçe ile 60 günlük inceleme süresi içinde idareye yazılı olarak bildirmek zorundadır. Yüklenicinin anlattığım şekilde işlem yapmaması halinde kesin hesapla ilgili bütün belgeleri kayıtsız kabul etmiş sayılır ve bundan sonra bu hususta yapılacak herhangi bir itiraz dikkate alınmaz. Son olarak eklemek isterim ki hizmet işleri ihalelerinde ihtirazı kayıtla ilgili düzenlemeler değindiğimiz hükümlere benzer olan hizmet işleri genel şartnamesinde düzenlenmiştir. Bilgilendirme videomuzu burada sonlandırırken bizi izleyen herkese teşekkür eder, sağlık dolu günler dileriz. Hoşça kalın.